Bir de doğru yanlış yapalım mı?
Tabii, hemen geliyor. Tüp mide ameliyatı midenin tamamen alınmasıyla gerçekleşir.
Yanlış.
Ameliyat sonrası diyet ve egzersiz yapmak tamamen opsiyoneldir.
Yanlış.
Ameliyat sonrası yürüyüş şarttır.
Doğru.
Ameliyat sonrası tatlı yenmez.
Yanlış.
Tüp mide ameliyatı kolay bir çıkış yoludur.
Yanlış.
Ameliyat sonrası vitamin ve mineral takviyeleri ömür boyu gereklidir.
Yanlış.
Obezite cerrahisi hızlı ve zahmetsiz kilo vermenin sihirli yoludur.
Yanlış.
Tüp mide ameliyatı psikolojik ve sosyal yaşamı da değiştirebilir.
Doğru.
Her obez kişi ameliyat olmalıdır.
Yanlış.
Obezite cerrahisi sadece kilonuz için değil, aynı zamanda diyabet gibi metabolik hastalıkların yönetiminde de etkili olabilir.
Doğru. Evet arkadaşlar, obezite cerrahisi hakkında doğru bilinen veya yanlış bilinen pek çok fazla gerçek var. Bunları doğru kaynaktan doğru şekilde öğrenmek lazım. Beni takip etmeyi unutmayın.